Merhaba arkadaşlar, bugüne kadarki sandık açılımlarından bayağı zarar ettik. 10 wonluk her sandıktan aşağı yukarı açmaya çalıştık. Ama maalesef hep zarar, hep zarar. En son Meley sandığın, aman Jotun sandığından biraz şey yapmıştık. Hatta onların çıkan malzemeler üzerimdeydi. 2 ay taşı, 2 titan dioksit çıkmıştı. 25, 2,5, 5 won, 1 won da burası, 6 wonluk bir malzeme çıkarttık. Şimdi bu sandıklara para vermedim. Benim kendi stoğumda vardı ejderha bekçi sandığı. Stoğumdan aldım. Pazardan baktık 23.555'ti. 42 tane giriyordu. Ben 43 tane koydum buraya. İnşallah 10 won çıkartırız buradan. Ne diyelim? Ya zaten 500M garantisi var buranın. Ya 43M 430M garantisi var. Herhalde bir iki tane alev çıkar herhalde buradan da. Eşek değil ya. Evet, Hodri Meydan arkadaşımız mesaj atmış. Sakral fazladan mor B yeşil pot var mı? Maalesef. Ben de pazardan alıyorum valla. Evet, şimdi ilk benim hemşom ne yazmış? 37'yi dedi. 10, 20, 30, 35, 36, 37. sandığı açıyorum hemşom için. Sizler de rakam vererek istediğiniz sandığı açtırabilirsiniz. Canlı yayındayız Twitch'te. Evet, 10M çıktı hemşoma. Başka isteyen, sandık isteyen. Evet. Şansını denemek isteyen kim var? Ha bu arada 20 19M paramız vardı. 33 demiş, 21 demiş önce, 20, 21. Açtık Diyarbakır için 10M. Ondan sonra Efruz Bey 33 demiş. 10, 20, 33. Efruz Bey için açtık 10M. 56 yok ki. 18 demiş Dion Free. 18 açtık 60M. Güzel. 7 demiş İbrahim. Abi yavaş yazın. 5, 6, 7 açtık 10M. Ondan sonra 19 demiş Doğan. 19 açtık 10M. Karavan 5 demiş. Karavan için 5 açıyoruz. 10M. Ondan sonra abi benim uğurum 9 aslanı demiş Emre. 9 9 açtık Emre için 30M. Güzel. Antisosyalist 36 demiş. 30 al, dur lan, 35 36 şu. Yok pardon şu. Açtık. 30M güzel.
Emre Selin 1 demiş. Onu açtık 10M. Emre EYS 06 demiş. Açtık 30M. Güzel. Kraken 35 İzmir demiş. İzmirlilerimizi açalım. 35 açtık 10M. Daha alev çıkmadı. Aydın 26 demiş. 20, 25, 26'yı açtık 30M. Evet güzel. Üst sıranın ortasındaki abi 40M garanti. Üst sıranın ortasındaki demiş. Açtık 10M. Mores 1'i açtık zaten. Mezarcı 11 demiş. 10, 11 açtık. 30M güzel. İbrahim 7 demişti. 7 açıldı arkadaşlar. Reis 6 da açıldı. Beni atladın be abi. Bir daha yaz ya, olabilir. My Bellator 31 demiş. 10, 20, 30, 31'i açıyoruz. Açtık 30M. Efruz Bey 3 demiş. 3 açılmış. Mores 2 demiş. 2'yi açıyoruz. 10M. Antisosyalist 27, Antisyonist 27 demiş. Karıştırdım artık. 10, 20, 25, 26, 27'yi açtık. 30M. Daha alev çıkmadı lan. Alev yok. Reis 32 demiş. 32 de açık. Aman 32 de açık herhalde. 32 şu muydu ya? Ha, 10, 20, 30. Ha, 32'yi açtık. 10M. Ondan sonra 11'de açılmadıysa 40M artı alev 11. 11 açıldı maalesef. Efruz Bey 2 de açıldı. İbrahim 17 demiş. 5, 10, 15, 16, 17 açtık 10M. 42 denmiş. 42'yi açtık 10M. 43 10M. Daha alev yok. Aleyküm selam. 4 abi demiş. Hemen açtık. Ne oldu lan buraya? 10M çıkmış. Mavinci. Alev yok hala. Evet 4 dendi. O zaman 37,5 dosya 38 açalım. <laughs> 10, 20, 30, 35, 36, 37, 38 açtık. 10 ev artı alev. 10 <laughs> 16 Bursa, 15, 16 kalmış burada tek başına. Açtık 30M.
Abi daha söylemiyorum ya. İki sefer söyledim 10M çıktı. <laughs> Guvani 15 demiş. Hemen Guvani için 15 açalım 10M. 39 var tabii ki. 30 şurası 40 39. Evet açtık 10M. 15 kesin alev. 15'te açtık. Bol şans Tosya verdi alev. Evet Tosya alev verdi. 40. 40'ı açtık 10M. Evet. Ya arkadaşlar şunlar işte sırayla bakıyorsunuz. Mesela şu 8 kalmış burada. 20 denmiş. 20'yi açtık 10M. Bir tane kendime 8 açıyorum. 10M. <laughs> Hadi 41. Evet 41'i açıyoruz. 10M. 12 40M. 40 12. 12 evet. 40M denmiş 10M çıktı. 10 10 dendi. 10'u açtık 10M. 24 20 21 22 23 24 açtım 10M. Evet. 19 denmiş. 19 açılmış. Burada kaç kaldı? 13 14 kaldı. 19 açıldı zaten. 13 14 21 aman 22 23 25 26 20, 28 29 30 32 34 31 yok. Açıldı. 22 Edirne Kapı 10 22 açtım 10M. 34 10 20 30 31 32 33 34 evet açtık 10M. Oo, Churchill birinci kademe abone olmuş. Teşekkür ederim. Kesene bereket. 6.
13.
yıl bir de. Teşekkür ederim. Evet. Ne kaldı? 13, 14, 23, 25, 25 denmiş. Açtık 30M. Evet, sağlıklarımız bitiyor. Çatar patar açılsan da böyle bir şey çıkmıyor. Altay neler oldu ya? <laughs> Evet, açalım sırayla, artık bir şey kalmadı. Başka isteyen yok herhalde. Sondan başlayalım. Evet, 10M. 10M. 30M. Açıyoruz artık. 60M güzel. Hadi bir tane daha alev çıkart lan. 10M ve sonuncusu 60M 799. Burada 780M olması lazım. 780 aleve bakalım, bir tane mi çıktı? Bir tane 780, 150M daha 830 930 70 M zararla kapattık arkadaşlar. Bugün de yapacak bir şey yok. Ya çok da zarar etmedik açıkçası. Başka buradan beyaz incilerden falan bir şey kurtarırım desem kurtarmaz. Hiç para edecek bir şey yok başka da zaten. Neyse, bu da böyle oldu arkadaşlar. Bir won zararla kapattık. Hayırlı uğurlu olsun. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Diğer videoda Hidra sandığı açılışıyla karşınızda olacağım.